Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yaptığım şeyi oynayacağız. Yani bir tane bir şey yapmıştık. O da buydu. Şimdi gösterelim onu. Bakın. Şimdi bir de aşağı gidelim. Bir de aşağı. Aşağı inin. Heh. Bakın. Olacak mı bilmiyorum. Eğer olmazsa düzeltiriz biraz. Yaparız. Şimdi başlayalım. Evet. Şunları at artık.
Ve sağlam ev. Sağlam ev.
Bunları sonra alırız.
TNT'ye karşı. Sağlam ev. Oha, kaktüsler kırılıyor. Neden kaktüsler kırılıyor?
Dur, atamadık.
Kaktüs
Attık, tamam. Oy.
kırılıyor. Ve evi bir yere diye patlamış.
Allah'ım. Niye reklam çıkıyor ya? Çık. Bak çok iyi bir şey yapacağız. Yuh, hemen nasıl bir dakika sürdü ya.
İskelet öleceğiz.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Aa bakayım ben koyayım burada kaktüs dönmüş.
Bismillah. Wow, oldu. Evet oldu arkadaşlar. Şimdi bir tane daha deneyelim.
Tamam.
Oy. Patlat gitsin.
Abi canlı yayın yapayım.
Arkadaşlar evet.
Hoppala. Şoppala şoppala şop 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 şop. Şimdi sağlam ev kuruldu ama oyun baka girdi.
Şunu hemen hızlı hızlı yapalım da videoyu bitirelim artık. Çünkü bu kısa sürdü ya. Böyle bir video bunlar.
Abi.
Arkadaşlar hiç videoyu beğenmiyorsunuz.
Abi sağlam ev yaptım bak.
Ben küstüm sizle. Bir daha da konuşmayacağım.
Bir sürü TNT'de tekne kalmış sağlam evle. Bir demirden çok çok iyi bak ne kalmış. Bir de en sağlam evi.
Patlıyorum.
Abi en sağlam ev yaptım bak ne kalmış ne.
Oh.
Gördün mü?
Evet arkadaşlar bak. Bakın şimdi bak. Bunu izle bak. Bu bu kadar patlamış. Bu bu kadar patlamış sence. Aralarındaki fark ne? Dur bir yukarı git. Git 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 git. Git.
Aralarındaki farkı bulun. Aynı mı aynı değil mi? Bunu yorumlarda yazın. Ben şu an sizi bekliyorum. Bay bay. Bay bay. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve bay bay. Şu an videoyu kapatıyorum.